Suzan, kimin gitmesini istiyorsunuz Şebnem'le ikiniz?
Vallahi şimdi ne diyeyim, e, Meltem bebekli, biz bebekli.
Ha, birlikte mi
Bebeklerin zorlanması oluyor. Yok. E, meyve veren ağaç taşlanır zaten. Me- Meltem hep taşlanıyor.
Evet, doğru.
Yani zorluk çekiyor diye falan o tarafı düşünüyoruz ama. Bir aile olduk ya, ayrılamıyoruz da.
Kız kim gitsin, kim?
Hepimizi sevdik ya. Hanginiz gideceksiniz?
Sen gidiyor musun? Sen gidiyor musun?
Anam hanginizi gönder? Ben gitmeyeceğim, buradayım.
Ee, niye öyle cevaplar veriyorsun?
Temel kazıyacağım ben buraya.
Kimin gitmesini istiyorsun?
Kim isteyeyim, kim isteyeyim ya? Hiçbirine kıyamayayım da kimi diyeyim vallahi.
Ay çok iyi gördüm bugün seni. Şebnem, sormuyorum Suzan'a.
Birazdan...
Kimin, git kimin gitmesini istiyorsun?
Ee, evde falan konuştuğumuz zaman e, Meltem'le Huriye abla diye konuştuk.
Aa, Suzan'a bak, Suzan'a nasıl davranıyor. Bak hiç sanki konuşmamışlar da herkesin iyiliğini istiyormuş gibi.
En çok burada kalmak isteyen Meltem. O kadar bir mücadele ediyor ki o çocuk.
Meltem,
Lerzan Hanım şu bana saçma geliyor. Çocuğu var gitsin. Ya size ne benim çocuğumdan ya? Ben buraya gelmişim, bir emek vermişim.
Çok
günlerdir burada mücadele ediyorum. Bence asıl tam tersi düşünmeleri gerekirken çocuğu var yollayalım yani. Eğer sizin gibi giyinemiyorsam, hak etmiyorsam beni gönderin. Çocuğumla niye? Ne alaka?
Vallahi bunu alkışlıyorum.
Evet yani çocuktan şey etmeyin.
Yani çocuğu bahane etmeyin. Ben bunu göze almışım,
Evet.
Aynen.
gelmişim diyor. Bir dakika Alisa, senin mimiklerinden bir saniye.
Evet.
Senin mimiklerin hiç hoşuma gitmedi bugün benim. Çünkü sen sürekli kafanda bir şeyler düşünüp böyle alaycı bir gülüşle Fulya'ya bakıp Meltem'le Huriş ne zaman konuşsa bir işaret ediyorsun. Bak ama bu kadar Fulya ile aranızda ne konuşuyorsunuz ki her kelimesinden sonra bu hareketleri yapıyorsun.
Hayır şey...
Hiç senden beklemezdim mesela.
e, e, Bugün sabah geldiğimizde gerçekten ben e, Meltem'e hiçbir şey demeyecektim. O da bana gerçekten demeyecekti herhalde yani.
Ha.
Benim bir şeyim yok yani, öyle negatiflerim yok. Benim dünkü olay dünde kaldı zaten. Ben öyle uzatmam bir şeyi.
Peki, peki benim gözümden hiçbir şey kaçmaz.
Ama e, annemle konuşma tarzımı beğenmedim. Onun için şimdi gıcık oldum. Yine gıcık oldum yani.
İyi de senin annen bana sataştı. ben annene cevap verdim.
Hayır, e, hayır, E, cevap verebiliriz. Hani şu an mesela Naciye ablayla az önce tartıştılar annemler ama öyle bir şey olmadı. Sen çok ciddiyete alıyorsun her şeyi. Öyle olma.
Bizim büyüğümüz olduğu için onlarla daha saygı gerekiyor.
Yani siz de konuşsan daha iyi olur mesela. Sadece o kadar. Başka bir şey yok.
Ne dedim ya, saygı çerçevesinde?
Hayır, böyle sen de ben de konuşuyorsun ya, saygısız duruyor.
Sen konuşuyorsun. Aynen.
Sizin görüşünüz.
Ben sadece onun için takıldım. Başka hiçbir şey için değil.
Ama sen niye sürekli mimiklerinle Fulya'ya bir şeyler yapıyorsun?
Evet. Kendi alaycı alaycı duruyor. Ben hiç bakmıyorum.
Ne bileyim öyle, öyle anlaşıyoruz işte.
bile, Bak şu gülüşün bile mesela aranızda ne konuşuyorsunuz ki bak bak. Ben konuşurken bile Meltemlere bakıp suratını böyle büzüştürüp Fulya, e, Fulya'ya bir şeyler yapıyorsun.
Yok yok ya.
Ya siz giderseniz bugün?
Kısmet, ne yapalım?
Şimdi konsepti ilk kez burada açıklayacağım. Heyecanlı mısınız?
Çok. Heyecanlıyız.
Bak bugün ona göre konseptinizi iyi hazırlanın ve giyinin, süslenin. Bugün vallahi helvanızı yapabilir diğer gelin ve kaynanalar, ona göre bol fıstıklı. O zaman hazırsak günün konseptini açıklıyorum. Kız istemeye gidiyorsunuz.
Ve alışveriş için kaynanaların süresini başlatıyorum. Buyurun.
Kızlar günaydın. Bugün heyecanlı mıyız?
Hem de bomba gibi vallahi heyecan.
Haftanın son günü.
Küt, küt.
Hülya abla o olmaz sana ya.
Hülya abla.
Vallahi bizim hem isteme hem nişan olduğu için benim için kolay.
Oo, hepsi topladı topladı topladı.
Bak rengini bulmuş, Tam rengini bulmuş.
Anne hadi anne.
Bayılır o renklere.
Şöyle bir elbise aldım. İnşallah çok yakışacak bir giyeyim.
Şu an bakar mısın ya?
Beni şaşırtmıyor ama.
Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Bak beş tane gördüm saymış. Beş tane elbise almış orada.
Fulya abla da kırmızı mini.
Fulya gözünü sevdiğim Fulya, Allah aşkına gelinine seçiyorsun bunu değil mi? Ben anlıyorum bunu gelinine gösteriyor. Kızım bunu giy diye. Bu sana olur mu gözünü sevdiğim ha?
Ay.
Şu elbise Fulya'nın bacağına bile girmez.
Ay Naciye bir git.
Gelinine gösteriyor.
Bir git. Ay.
Bu arada Naciye abla çok haklı. Ben de gördüm. İkidir aynı şeyi yapıyor Fulya teyze. Kendi bedeni olmayan şıkır şıkır elbiseleri alıp böyle ekrana tutuyor ki.
Evet şu pembeyi de o yüzden yaptı bence.
Evet.
Hayır, ben, bir dakika ben öyle düşünmüyorum.
O sana olur mu dedi.
Neden? Çünkü Fulya abla e, daha önceki giydiklerimiz konseptler, konseptlerde de zaten bizim giyeceğimiz tarz elbiseleri alıp kabinine götürdüğü için onu kendi giymek isteyebilir.
Ama- Ama tatlım benim nasıl giysin?
Ben öyle düşünmüyorum.
Beden belli anladın mı?
Hayır.
Model olarak demiyorum da o bedene giremeyeceğinin kendi de farkında.
o beğendiyse ne yapar ne eder onun içine girer. Sence öyle.
Şimdi o beden kimin bedeni bir de bakar mısınız?
Aynen, hiçbirimizin bedeni değil.
Benim değil, senin değil. Alisa'nın bedeni o.
Zaten yani ben bakarsam da zaten ona kendim de bakacaktım zaten. Sonuçta benim bedenimi siz giymiyorsunuz yani. Belli yani. Ol bana.
Aldık gidiyor kızınızı görmek.
Allah'ım! Eleme gününde bu eğlence, bu mutluluk.
Lerzan Hanım geldi sustuk.
Kalk evet. Suzan ne oynuyorduk? Ne oynuyorduk?
Kızı istedim.
Heh, iste.
Baba tarafına biraz stres verdim.
Şimdi ben gelinim, gelin adayıyım. Huriş benim annem. Sen de kayınvalide adayısın.
Kayınvalide.
Anne yok ama babadan istedik.
Ben de görümce. Ben de görümce.
Olsun, öyle
Hayır, bu da görü... Ay, görümceye gel.
Sen de görümce hadi.
Gel. Şimdi Huriş sen benim annemsin, tamam mı?
Evet.
Bilezik al kız, bedava gelme gebertirim. Hepsini tak al. Şimdi Huriş'le ben şimdi seni bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Kız çalsanıza kapıyı.
Tık tık tık,
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Elini bile öpmüyor görüyorsun. Gelin. Gelin.
Heyecandan.
Sen var ya.
Heyecandan.
Ne heyecanı savunma şunu.
Ya.
Heyecandan benim gelinim. Ondan öpmedi.
Annem, annem.
Memnun oldum Suzan ben ablacığım.
Abla demeseniz anneme.
Teşekkür ettim. Ay, Hülya Hanım.
Bu işi bitirir sizden dünür münür olmaz.
Hülya.
Sana
Hülya Hanım.
Şekerim.
Olur sen karışma.
Gibi
Sen beceremezsin bu işleri.
Kızıma bak.
Dünyalar güzeli gelin seçmiş.
Dünyalar güzeli ya. Bak bir gelinime.
Çok güzel kızım.
Tamam, nasıl
Bir ev alacaksınız.
Bir araba, üç.
Huriş ev araba istiyor ya, sen de istedin mi Meltem Huriş'ten ben ev isterim araba isterim dedin mi?
Yok vallahi ben hiçbir şey söylemedim.
Huriye Hanım, Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle Lerzan Hanım'ı oğlum Tekin'e istiyoruz, layık görürseniz.
Efendim Veriyorum kızıma.
Aldık gidiyor kızımızı, görmek istemem yüzünüzü. Na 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 nay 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 na na nay nay na na nay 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 luzu.
Bak manken gibi, hiçbir kusur var mı?
Evet. Böyle bir gelin aldım ya, oğlum da feda olsun.
Ay çok sağ ol.
Siz feda olsun, ne giyeceğiz, ne giyeceğiz?
Ay Naciye abla yeter yeter. Vallahi yeter yani.
Senin kayınvalideni de göreceğiz. Ar kameranın önüne bile çıkmıyor. Arkada hala kıyafet bakıyor.
Ay, Bak hala topluyor.
Kıyafet Mu?
Evet.
Vakit
Hala topluyor, kameralar çekmemiş. Hayır, onun kayınvalidesini diyorum.
Aşkım kabinde de olabilir.
Naciye-
azından benimki aldı.
Nerede gördün? Kabinde de olabilir.
Hayır, benimki aldı. En azından tutuyor, bakınıyor yani.
Ama hala niye bakınıyor ki? Girip denesin, vakit bitiyor.
Yani zaten-
Kız bunlar burada kaynarken oh, kabindekiler malı götürdü vallahi bak. Hurişimde safım hala bana bir tane araba istiyor, bir tane ev istiyor.
Huriş gene dolanıyor ortalıkta. Birazdan giyinecek, takısını seçecek ve çıkacak orada.
Huriş bugün yok mu Adana diyarından anlatacağım bir şey? Mesela bugün gidene helvayı sizde nasıl yaparlar?
Un helvasıyla irmik helvası. O çok güzel oluyor. Biraz un helvası.
Yani gene tarif veriyor.
Çok güzel kavururuk.
Ha.
O biçim kavuracağım.
O da
Helvacı helva, fıstık lokumlu helva.
Gidenin arkasına
Helvacı helva, fıstık lokumlu helva.
fıstıklı helva.
Güle güle canım.
Saç saçlar ne oldu saçlar?
Unuttum saçları.
Ha.
Fıstık lokumlu helva, helvacı
Saçları
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
helva, fıstık lokumlu helva.
Suzan'la Huriş gidici gibi. Bu kadar oynadıklarına göre var bir şey bunlarda.
Vallahi aslında fena değil bu. Pırıltılı bir şeyler istiyorum. Nişan, isteme bir arada.
Orada konuşuyorsun konuşuyorsun ama benim gözümden bir şey kaçmadı. Siz Alisa ile geceliğin şöyle bir strateji mi belirliyorsunuz? Böyle bir kıyafeti tutuyorsun. O Barkovizyon'dan seni görüyor. Aa kızım sen de bunu giy kafasında mısın? Doğru söyle Fulya, ben yemem bu işleri.
Yani şimdi ben atıyorum şuna misal, misal.
Ha, bak, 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 şu an Alisa'ya fikirler
almışım, göstermişim. Bu hile mi? Ya da ben bunu almışım.
Ben Ben bu alışverişte daha fazla duramayacağım.
göstermişim.
Vallahi duramayacağım.
Yaptığını gördünüz mü?
Ben
Bu elbiseyi giy diye tutmuş böyle, yani ben artık gerçekten yorum yapmıyorum ya.
Evet.
O kırmızı elbise mi?
Ya bu- Bir şey söyleyeceğim.
Hayır bak tutuyor ucundan hala.
Hala Fulya Hanım, Hala durmuyorsun hala.
Yani hile mi? Yani
Hala. Bu ne?
O benim sadece bedenim. O zaten benim.
Benim elbisem.
Ne benim, Alisa'cığım içeride tek bedenin olan o mu?
O benim elbisem zaten. Ben her girdiğinde onu almıyor muyum elime? O benim elbisem.
Ama tek-
O kimseye burada olmaz zaten.
Kendisi simli elbise giymiş, simli elbisenin birini tutmuş.
Tamam.
Orada otuz altı beden sadece o yok. Belki onu seçmeyeceksin yani.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar ben annemden mi sordum da orada elbiseler giydim?
Ay ne alaka?
Şimdi bir kere tüyo muhabbeti oldu ya.
Kendi bedenin Birden fazla var ve
Bir dakika, bir kere tüyo muhabbeti oldu ya, sen yandın şimdi.
Ha, yandım
ay ne alaka ya?
Size bir şey söyleyeyim
gerçekten yandım.
Haftanın finalinde
mi?
Ama bir şey
yapılacak şey değil yani.
Size ben tek bir şey söyleyeyim mi?
söyleyeceğim. Ondan önce biz hep ilk giriyorduk ama ben ilk seçiyordum. Annem de bana göre mi seçti o zaman?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben o günler için bir şey söylemedim.
Alisa, Alisa sen var ya, sen de az değilsin.
Hı.
Kusura bakma.
Valla çıldırtıyorlar beni.
Şimdi bu kızlara sen de sessiz sessiz çıldırıyorsun. Siz geceliğin kendi aranızda işte e, gitmeyin diye, elenmeyin diye, böyle uyumlu olun diye birbirinize işte ben sana bunu sallayacağım. Böyle bir şey oluyor mu? Çünkü biz anladık artık bunu. Söyle söyle.
Oluyor galiba.
Evet.
Hayır o yani öyle bir şey değil de şimdi ben anneme mesela annemi görüyorum ya, anneme göre giyinmeye çalışacağım tabii ki de.
Ama onların ne seçtiğini
Tamam ama bak Meltem
Giyeceğini nereden biliyorsun?
biz bilmiyoruz ki.
bir dakika Feyza ne diyorsun?
Ee, Lerzan Hanım siz gelirken görmediniz sanırım çünkü tam çıktığınızda oldu. Ee, Fulya abla simli bir elbise giymiş. Oradan başka bir simli elbiseyi bulmuş. Onu tutmuş kameraya diyor ki Alisa bunu giy diyor. Şimdi haftanın finalinde etik buluyor musunuz bu hareketi?
Evet.
Şimdi Meltem'in geçen gün e, evet derken bir dakika ama o zaman bütün kayınvalideler e, alışverişe gittiklerinde bütün gelinlere sen de bunu giy desin. Biz burada niye yarışıyoruz? Uyum ve e, şıklık yarışı. E, birbirimize o zaman tüyo vereceksek uyumlu olabiliriz. O zaman e, Feyza'nın dediği doğru. O zaman herkes birbirine tüyo versin. İçeriden niye gizlice alışverişe gidiyorlar ve arada bir set var? Kimse kimsenin ne aldığını görse bile fikir vermesin diye.